Herkese merhaba arkadaşlar, Last Game'e hoş geldiniz. Ben Faruk ve bugün Skywars oynuyoruz. Yanımda Yasin var.
Evet ben varım.
İkinci bölümdeyiz.
Aslında ilk bölümü çekmiştik fakat Faruk ses kaydedememiş.
Aynen maalesef. Kanka Iron Bot var.
Çok güzel bitirmiştik ya.
Aynen ya. 3 dakika sürmüştü o video ama.
İçime oturdu ya.
Vay be. O kadar da uğraştık ya.
Ben taş kılıç yapıyorum abi. Bana bir şey çıkmadı.
Kanka ben taş kılıç var. Neredesin sen şu an?
Dur ben üstümü giyiyorum.
Ağaçlı tarafta mısın? Tamam. Seni gördüm kanka.
Gördün mü? Gel bana.
Kanka sadece 4 kişi şu an gördüm.
O zaman daha kolay işimiz.
Kanka sen yukarıda mısın şu an? Değil.
Allah! Laga bak be.
Kanka sen topraklı yerde misin şu an?
He, topraklı yerdeyim aynen. Ha kanka Hector yanındayım, yanında, sağındayım. Arkana bak.
Ya biliyorum da adamlar kartopu atacak diye korkuyorum.
Ha dur. Vallahi yapacak bir şeyim yok kanka, dikkat, çok temkinli gel.
Allah.
Aa kanka geri çık, geri çık. Vurmasın pezevenk seni. Gel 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 gel, bas bas gel. Hazır kimse yok, gel.
Adam ortaya gitmeye çalışıyor ama inşallah atarlar.
Seri gel gel. At. Dur.
Tamamdır. Tamamdır.
Gönder. Heh, geldim Faruk.
Tamamdır abi, bu videoyu çıkaracağız inşallah. Kanka neyin var?
Taş kılıcım var işte, bunlar var.
Şey var mı ya? Taş falan var mı?
Var.
Tamam ortaya gidelim hadi.
Al sen al. Al sen ya, yol yap istersen.
Aha adamı öldürdüm.
Uuu çok iyi.
Tek vuruş hem de.
Bir tane ortada kaldı. Onu da nasıl öldüreceğiz? Al. Faruk taş attım sana.
Ha? Taş mı attın? Nerede? Aha geldi tamam.
Faruk on bırak, gel yaz, gel gel yaz. Türktür belki.
Türktür oğlum ya, Ghost Media adı üstünde. Yani böyle bir ismi kim koyabilir?
Şey yaz kardeş, video atla filan.
Biraz sana biraz mal olacak.
Acaba ne yazacak? Hadi git git. Aa, Ender Pearl var lan galiba.
Oo Yasin yiyorsa. Yem oğlum.
Gelsene vallahi patates ederiz. Keşke atlasa ya. Kanka yolun yarısını yapmışsın zaten, bas.
Nereden bileceğim? Kanka devam ediyor mu?
Devam. Faruk sesin gitti lan.
Nasıl gitti? Ay adam.
Heh tamam geldi geldi geldi.
Ha iyi. Dur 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 hadi. Abi gerisini sen devam et, ben atlayacağım direkt.
Ama geldi. Kanka geri çekil. Geri çekil, geri çekil.
Öldüm.
Tamam ben öyle aldırım.
Hadi arkadaşlar.
Aldım.
Uuu helal abi. Yemin et aldım.
Evet o zaman arkadaşlar videoyu koyarız ya.
Aynen ya. Arkadaşlar bu video bu kadar.
Ben kazandım sonuçta.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Abi biraz saçma cümle kurdum. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşürüz.